Selam gençler, amatör bir testinin çözümleriyle devam ediyoruz. Demiş ki türdeş küplerden oluşmuş cisim şekildeki aşağıdaki konumlarda hangisinde olursa potansiyel enerjisi en küçük. Şimdi potansiyel enerji neydi arkadaşlar? MGH'tı. Dolayısıyla potansiyel enerjiyi küçültmek için ağırlığı azaltmam lazım ki hepsi zaten aynı cisim, ağırlığı azaltma şansım yok. Dolayısıyla yerden yüksekliğini en aza indirmem lazım. Yani en fazla kütleler yere en yakın olan bölgede olacak. O zaman şöyle düşünürseniz mesela A şıkkında iki tanesi yere en yakın olan birinci sırada, bir tanesi ikinci sırada, bir tanesi de üçüncü sırada. Burada ise üç tanesi ilk bir yere en yakın olan birinci sırada, bir tane ikinci sırada var. Burada bir, sonra ikinci sırada bir tane, üçüncü sırada iki tane var. Yani bizim için ne olacak? O kütlelerin, yani her birini ayrı bir kütle gibi düşünürsek o kütlelerin çoğunluğun yere en yakın olan konumda olması gerekiyor. Dolayısıyla cevabımız Bursa olacaktır. K noktasına serbest bırakılan bir cisim P noktasına kadar çıkabiliyor. Şimdi arkadaşlar serbest bıraktım diyoruz. Yani burada neyi yok? Hızı yok. İlk hızı yok. Yani burada sadece bu cismin neyi var arkadaşlar? Potansiyel enerjisi var MGH. Kinetik enerjisi var mı? Hayır. Kinetik enerjisi yok hızı olmadığı için. Ve bu bırakılan cisim yine aynı şekilde P seviyesine karşı tarafta aynı seviyeye geliyorsa demek ki yine buraya geldiği zaman ne yapacak arkadaşlar? O enerjinin tamamı tekrar MGH potansiyeli dönüşecek. Yani demek ki bu yol boyunca enerji ne yapmıyor arkadaşlar? Kaybetmiyor. Yani mekanik enerjisi korunuyor. Dolayısıyla yolda nedir arkadaşlar? Sürtünme yoktur. Ortam sürtünmesizdir. Çünkü sürtünme olsaydı mutlaka enerji kaybı olacaktı. O zaman başlangıçtaki enerjisi kadarlık tekrar aynı seviyeye çıkma şansı olmayacaktı. Cisim K noktasındaki potansiyel enerjisi M'deki kinetik enerjisi eşittir. Şimdi K'da zaten sahip olduğu enerjinin tamamı potansiyel enerji şeklindedir. M'de ise potansiyel yoktur. O enerjinin tamamı kinetiktir. Burada ve burada mekanik enerji aynı olduğu için o zaman buradaki mekanik enerjisi zaten buradaki potansiyeli. Buradaki toplam enerjisi mekanik enerjisi zaten sadece kinetik çünkü potansiyel yok. Dolayısıyla bunlar birbirine nedir? Eşittir. Cisim geri dönüşte K noktasına kadar çıkabilir. Evet, yolda sürtünme olmadığı için buraya geldiği zaman MGH'lik o enerji kazanacak. Geri dönünce o potansiyel kinetiğe dönüşecek. Sonra o kinetik tekrar yukarı çıkacak potansiyel. Enerji kaybı olmadığı için yine aynı seviyeye kadar, yani K'ya kadar ne yapabilecektir? Çıkabilecektir. Cevabımız Edirne olacak. Bir ağacın dalından düşen elmanın hangileri hareket sürece sabittir? Sürtünmeler önemsiz. Sürtünme önemsizse arkadaşlar dışarıdan bir kuvvet etki etmediği için bu elmanın mekanik enerjisi ne yapar? Korunur. Yani o düşme sırasında mekanik enerjisi ne yapmaz? Değişmez. Yani sabittir. Ama aşağı doğru düşerken potansiyel enerjisi ne yapacak? Giderek azalacak. Ve aşağı doğru düşerken giderek ne yapacak? Hızlanacak. Yani azalan potansiyel neye dönüşecek? Kinetiğe dönüşecek. Dolayısıyla potansiyel azalırken kinetik artacak ama mekanik enerjisi ne yapacak? Hareket boyunca sabit kalacak. Cevabımız Ceyhan. Yatay sürtünmesiz düzlemde K noktasında durmakta olan cisme sabit büyüklükteki bir F kuvveti L'ye kadar uygulanıyor. Cisim L'deki kinetik enerjisi EK, hızı V olduğuna göre cismin kütlesi daha küçük olsaydı. Şimdi arkadaşlar biz ne yapıyoruz? K'dan L'ye kadar bu cismi iterek bir iş yapıyoruz. Yaptığımız iş fiziksel anlamda nedir? Yapılan iş kuvvet çarpı kuvvet doğrultusundaki yer değiştirmedir. Ve bu yapılan iş neye dönüşüyor bu cisimde? Enerjiye dönüşüyor. Hangi enerjiye dönüşüyor? Hızlanmasını sağlıyor. Yani neye dönüşüyor? 1 bölü 2 mv kareli kinetik enerjiye dönüşüyor.
Şimdi diyor ki sadece kütleyi düşür. Yani sen ne yap? Buraya yine bir cisim koy ama kütlesi daha küçük olan bir cisim koy. Peki yaptığımız iş değişecek mi? Hayır, yine aynı kuvveti uygulayacağız ve yine aynı yolu aldıracağız. Dolayısıyla yapılan iş ne yapmaz? Değişmez. Yapılan iş değişmediği için kazandığı kinetik enerji ne yapmayacaktır? Değişmeyecektir. Yine aynı enerjiye sahip olacak. Aynı enerjiye sahip olacak ama kütle değeri başlangıca göre daha düşük. O zaman buranın değişmemesi lazım. Kütle değeri azaldığı için o zaman hızı ne yapacak? Hızı ise artacaktır aynı kinetik enerjiye sahip olması için. Cevabımız Bursa olacaktır. Hangilerinde mekanik enerjisi azalmıştır? Şimdi arkadaşlar mekanik enerjinin azalması için ne olması lazım? Oradaki sistemde bir sürtünmenin olması lazım. Yani ne olması lazım? O kinetik artı potansiyelin toplamının değişmesi lazım. Şimdi sabit hızla alçalan balon demiş. Şimdi bu balon kinetik enerji sabit hızla gittiği için bir kere kinetik enerjisi ne yapıyor? Kinetik enerjisi değişmiyor. Ama alçalıyor. Alçaldığı için potansiyel enerjisi azalacak. Mekanik enerji zaten bu ikisinin toplamıydı. Kinetik değişmeyip potansiyel azaldığına göre burada mekanik enerjisi azalmıştır. Yatay yolda yavaşlayan araba, o zaman bunun yerden yüksekliği değişmiyor. Yani potansiyel sabit ama yavaşlıyor. Yavaşladığı için kinetik enerji azalıyor. O zaman mekanik bu ikisinin toplamı olduğu için mekanik enerjisi burada da azalmıştır. Sürtünmesiz ortamda serbest bırakılan top. Sürtünme yoksa arkadaşlar burada mekanik enerji ne yapmaz? Değişmez. Yani serbest bıraktığım için aşağı doğru inerken potansiyel enerji azalır. Ama o sırada ne yapar? Kinetik enerjisi artar. Yani giderek hızlanır. Dolayısıyla dışarıdan bir kuvvet etki etmediği için üçüncü sistemde mekanik enerjisi değişmeyecektir. Cevabımız Denizli olacak. Kütleler 4 kilogram, 2 kilogram, X, Y cisimleri O noktasından geçen milete bağlanıyor. Ağırlığı önemsiz 4 metre uzunluğundaki çubuk sabitleniyor. Şekil 1'deki tutuyor. Serbest bırakılınca çubuk şekil 2'deki konuma geldiğinde sistemin potansiyel enerjisi ne kadar değişmiş olur diyor. Şimdi arkadaşlar serbest bıraktığım zaman ne yapmış? O 4 kilogram kütleli cisim aşağı inmiş. Bu aşağı iniyor. Yani şu duruma gelmiş ikinci şekle. Dolayısıyla burası 3 metre olduğu için 4 kilogram kütleli cisim 3 metre ne yapıyor? Aşağı iniyor ve dolayısıyla potansiyel enerjisi ne yapıyor? Azalıyor. Ne kadar azalıyor? İşte potansiyel enerjinin formülü MGH'tı. Azaldı. Azaldığı için eksi olarak yazıyorum. M'imiz 4 kilogram kütleli cisim. G'miz 10, H'ımız da 3 metre aşağı indi. Yani ne yaptı bu cismin? Potansiyel enerjisi 120 Joule azaldı. Ama o sırada 2 kilogram kütleli cisimde ne yaptı? 1 metre yukarı çıktı. Yukarı çıkarak onun potansiyeli ise arttı. Ne kadar? MGH. M'i 2 kilogram, G'si 10, H'ı 1 metre yukarı çıktığı için onun potansiyel enerjisi de 20 Joule arttı. Dolayısıyla toplam potansiyel enerjiye baktığımız zaman ne olmuş oldu? 100 Joule bir azalma oldu. Yedinci sorumuz yatay düzlemde M kütleli bir cisim hareket yönünde ya F büyüklüğü kuvvet uygulanır. Cisim sabit hızla hareket ettiğine göre. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. Sonuçta bu cisim hareket ediyor. Yani bir yol alıyor. Kuvvet etki ediyor. Yol aldığı için bu kuvvet bir iş yapmış oluyor.
Şimdi yapılan iş neye eşit? Enerjideki değişime eşit. Ama bu adamın enerjisi ne yapmıyor? Bu adamın enerjisi değişmiyor. Niye? Çünkü bu adam sabit hızla gidiyormuş. Yani kinetiği zaten değişmiyor sabit hızla gittiği için. Potansiyel değişmiyor. O zaman enerji değişmiyorsa o zaman yapılan işin sıfır olması gerekir. İş yapılmaması için o zaman ama kuvvet var, yol var. Demek ki bu kuvvetin yaptığı işi yok eden başka bir kuvvet daha var. Yani burada ne var arkadaşlar? Bir sürtünme kuvveti var ve sürtünme kuvveti de bu F'e eşit. Çünkü dolayısıyla toplam yapılan net iş ne olacak? Net kuvvet sıfır olacak ki yer değiştirse dahi fiziksel anlamda bir iş yapılmış olmasın yani. Dolayısıyla enerjide bir değişme olmuyor. Sürtünme kuvvetin büyüklüğü F'tir. Doğru. Cismin sıcaklığı artar. Sürtünmeli bir ortamda olduğu için o sürtünme kuvvetinden dolayı mekanik enerji ne yapacaktır? Mekanik enerji azalacaktır. Dolayısıyla ne yapacak işte? O sürtünmeden dolayı o enerji neye dönüşecek? Isıya dönüşecek. Yani sıcaklığı artacaktır. Mekanik enerji sabittir. Şimdi mekanik kinetikle potansiyel enerjinin toplamıydı. Şimdi bu adamın hızı değişmiyor. Kinetik değişmiyor. Potansiyel de değişmiyor. Dolayısıyla mekanik enerjisi nedir arkadaşlar? Sabittir, değişmez. Ha, normalde biz kuvvet uyguladığımız için bu enerjiyi arttırmaya çalışıyoruz ama sürtünmede benim de onun ters yönde negatif bir iş yaparak, benim yaptığım işe eşit bir iş yaparak o da ne yapıyor? O mekanik enerjinin değişmemesini sağlamış oluyor. Cevabımız Edirne olacaktır. Hangisinde doğrudur? Şimdi potansiyel enerjisi hareket enerjisine, hareket enerjisini de elektrik enerjisine çevireceğiz. Aküde arkadaşlar direkt evet elektrik elde ederiz ama potansiyelden veya hareketten değil. Kimyasal enerjiyi elektrik enerjisine çeviririz. Nükleer santrallerde nükleer tepkimeyle yani nükleer enerji orada elektriğe çevirir. Güneş enerjisi burada kullanırız. Burada rüzgar enerjisi kullanırız. Ama hidroelektrik santrallerde ne yaparız? Barajlarda suyu biriktiririz. Su biriktiği için su yüksekliği ne yapar? Artar, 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 artar. Orada bir potansiyel enerji olur. Sonra potansiyel barajdan dökülen suyla kinetiğe dönüşür, harekete dönüşür, kinetik enerjiye dönüşecek ve orada türbinlere çarparak türbinleri döndürmeye başlayacak. Yani oradaki potansiyel enerji orada hareket enerjisine türbinlere döndürecek. Oradan da elektrik enerjisine dönüşecek. Yani cevabımız Bursa olacaktır. Arkadaşlar yüzey nasıl bir yüzey? Sürtünmeli. Yani mekanik enerji korunmuyor. Aman dikkat. 2 kilogram kütle cismi K'dan serbest bırakılıyor. L'ye ancak çıkabiliyor. Buna göre K'dan L'ye gelince kadar mekanik enerji kaç? K noktasından L noktasına geldiğinde mekanik enerji farkı ne kadar olur? Şimdi biz buradan ne yapıyoruz? Serbest bırakıyoruz. Serbest bırakmak demek ne demektir? Orada hızı yok. Yani kinetik enerjisi yok. Yani bu cismin burada sadece neyi var? Potansiyel enerjisi var. Ne kadar? MGH. M2 kilogram, G son, H'ı 4 metre. Yani bunun sahip olduğu enerji ne kadar arkadaşlar? 80 Joule. Peki ancak L'ye kadar çıkabiliyor demek ne demek? Cisim geldi, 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 hızlandı, hızlandı. Yukarı yavaşladı, yavaşladı, yavaşladı. Ancak buraya geldiğine göre burada ne yaptı anlık olarak? Durdu. Yani orada kinetik yok. Ne var sadece? Potansiyel var. Ne kadar? MGH. M2 kilogramdı. G'miz 10'du. H'ımız da 1 metre olduğu için ne kadar? 20 Joule. O zaman burada potansiyel enerji yani toplam mekanik enerji 80'di. Burada mekanik enerji 20 çünkü mekanik diyorum çünkü orada kinetik yok zaten. Potansiyel direkt mekanik enerjiyi vermiş oluyor. O zaman mekanik enerjideki fark ne olacaktır? 60 Joule olacaktır.
Yarıçapları birbirine eşit. Türdeş KLM silindirin yükseklikleri H, 2H, 3H'tır. Birinci durumdan ikinci duruma gelirse yere göre potansiyel enerjileri nasıl değişir demiş. Şimdi arkadaşlar potansiyel enerji ne? M, G, H. Ben cisimleri bir noktadan başka bir noktaya taşırken ağırlığı değişmiyor. Sadece neyi değişiyor? H'ı değişiyor. Ona bakacağız. Mesela K buradan buraya geldi. Ne yaptı? Şu anda ağırlık merkezi işte yerdeydi. Şimdi ise buraya geldi. Yani 5H yukarı çıktı. Dolayısıyla K'nın potansiyel enerjisi yerden yüksekliği arttığı için ne yapacak? Artacak. L ikinci sıradaydı. Burada da ikinci sırada. Ama biz neye bakacağız potansiyel enerjisinin? Tam ağırlık merkezine, yani orta noktasının yüksekliğine bakacağız. Şimdi tamamı 2H olduğu için tam ortası nedir? 1H'tır. Altta da 1H'lık K var. Yani bunun tam orta noktası yerden ne kadar yükseklikte? 2H. İkinci şekle baktığımız zaman ağırlık merkezi tam ortasında olduğu için tamamı 2H olduğu için şurası 1H, üst tarafı 1H. Bir de altta 3H'lık cisim var. Yani burada ağırlık merkezinin yerden yüksekliği ne kadar oldu? 4H. 2H'dan 4H'a çıktığı için o zaman bunun potansiyeli ne yaptı? Arttı. M'ye bakarsan M'nin zaten ağırlık merkezi buradaydı. Şimdi ise ağırlık merkezi buraya geldi. Yani ne yaptı? H'ı azaldı. H azaldığı için potansiyel enerjisi ne yapacak? Azalacak. Artar artar azalır. Cevabımız Adana olacaktır. Düz bir yolda durmakta olan cismi etkilenen kuvvetin yola bağlı grafiği vermiş ve yapılan işi soruyor. Şimdi arkadaşlar yapılan iş nedir? Yapılan iş kuvvet çarpı kuvvet doğrultusundaki yer değiştirmedir. O zaman Fx grafiğinin altındaki alan zaten bana neyi verir? Alan demek çarpım demek. F ile x'in çarpımını verecek. Yani demek ki bu nedir? Alandır. O zaman Fx grafiğinin altında kalan alan bize yapılan işi verecektir. Yapılan iş o zaman bir dikdörtgenin alanı olacak. Bir kenara 40, diğer kenara 5 olduğu için yapılan iş 40 çarpı 5'ten 200 Joule'dür diyebiliriz. Yani cevabımız Edirne olacaktır.